Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bugün Minecraft oynayacağız derken de arkadaşlar size Minecraft'taki bazı kodları göstereceğim. Ve yorumlara da o kodları atacağım. Şu ilk kodumuzu gösteriyorum. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Give diamond, bu değil pardon. Ee, health boost yazıyoruz böyle. Bakın sonra canlarımız görmüş olduğunuz gibi böyle fulleniyor. Ben bunu zaten yorumlar kısmına atacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz canlarımız. İşte tabi bunun dolması biraz zamanınızı alır ama yine de çok güzel bir kod. Şey yiyebilirsiniz. Şey yiyebilirsiniz. Neydi ya ismi? Neyse unuttum ismini de. Ee, tamam. Ee, şimdi ikinci kodumuzu göstereyim. Arkadaşlar hayatta kalmadaysanız ve hileler açıksa şöyle bir kod yapabiliriz. Give arkadaşlar yazıyoruz. Sonra boşluk. Kime vermek istiyorsak ben şimdi kendime vereceğim. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi burada yazıyor. Sen, siz kime vermek istiyorsanız bakın, bakın burada yazıyor gösterdiğim bölgede. Siz kime vermek istiyorsanız ona yazacaksınız. Ben S yazdım buraya ya da şöyle ismimizi yazabiliriz. Ben ismimi yazayım. Yazdım bakın. Şimdi de hangi eşya verilecek onu yazıyoruz. Ben Diamond Sword istiyorum. Mesela yani Diamond Sword, Diamond Sword, Diamond kılıç yani elmas kılıç. Şöyle Diamond Sword. Bakın şimdi bana bir tane elmas kılıç verecek. Görmüş olduğunuz gibi elmas kılıcımız aldık. Şimdi bir diğer kodumuza da geçelim. Hmm, bir diğer kodumuz ise arkadaşlar, bir dakika bir dakika bekleyeceğim. Tamam. Ee, diğer kodumuz ise arkadaşlar gökten T N T yağıyor. Bakın kodumuz bu. Biraz gözükmüyor çünkü biraz fazla. Bakın gökten T N T iniyor görmüş olduğunuz gibi. Buraya gelmesin de. Gelmesin buraya. Tamam. Ee, görmüş olduğunuz gibi gökten T N T indi. Ve her yer parçalandı. Şimdi diğer biraz internet sorunu var arkadaşlar. Şimdi diğer kodu yazacağım. Diğer kodumuz arkadaşlar. Bakayım bu mu? Evet. Bu da var bakın. Böyle yapıp Bak sağlık sağlığım art yok. Bu değil, pardon arkadaşlar, bunu zaten göstermiştim. Bakın bunda da arkadaşlar e, sağlığım sa- yenileniyor her dakika. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok hızlı artıyor. Yani bu e, şeyi içinde elli saat dolmaması için bunu yapabilirsiniz. Canınız bakın hemen doldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi e, bir diğer kodumuz ise fill kodu arkadaşlar. Buraya yine şey koyuyoruz. Fill yazıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya şundan koyuyoruz. Bir dakika. Böyle boşluklu bir şekilde. Heh, tamam, bu kadar yetiyor arkadaşlar. Sonra boşluk yapıp mesela diamond block istiyorum ben. Her şeyim altında ama yapacak bir şey yok. Diamond alt tire block yazıyoruz. Şimdi buraya bir tane diamond block verecek. Görmüş olduğunuz gibi bir tane diamond bloğumuz oldu. Şimdi e, buz koyma hilesi, pardon, e, şimdi e, X P hilesini göstereceğim. E, bakın şu an, durun bak bir dakika arkadaşlar, oyunun sesini kısayım. Tamam. E, burada da arkadaşlar e, dokuz bin yapalım şunu. dokuz tam iki sıfır daha ekliyoruz. Bir üç sıfır daha. Ve arkadaşlar bakın X P'miz on dört bin yüz altmış oluyor. Görüyorsunuz. Yani bayağı bir X P verdi bize. Bu da bir kod. Tekrar yazayım istiyorsanız. Bakın hepsi büyük arkadaşlar. Bundan koyuyoruz. Bunun ismini biliyordum ama unuttum. Neyse. X P yazıyoruz. Sonra buraya istediğiniz rakamı koyun. Ama e, yani milyonu geçemiyor. beş bakayım. Tamam. Tamam bakın. Şimdi on yedi bin oldu. Mesela artıyor böyle. Şimdi diğer şeyimi gösteriyoruz, kodumu. Ee, bir diğer kodum ise şey kodu arkadaşlar. Hmm. Neydi? Yani set block ice kodu arkadaşlar. Bunu girdiğimizde ise bir tane, abi tabi buraya istediğimiz şeye girebiliriz. Hmm, bir dakika arkadaşlar. Böyle olması lazım. Yani set block ice. Şimdi ben buraya başına tire koyuyoruz. Bakın ice. Ama siz bunun yerine ice değil de e, mesela ne koyalım? Hmm, Şey koyalım buraya. Bir tane tahta şeyi koyalım. Mesela bir tane gelecek. Gördüğünüz gibi ama havaya geliyor. Ben bunu anlayamadım. Ama yine de bakın havaya gidiyor. Bu da bir şeydi. Şimdi bir, bir kodumuz daha mı vardı? Onu, onu da göstereceğim. Bir de bakayım. Bakayım bu çalışıyor mu arkadaşlar? Bunu ben şeyden bulmuştum. Instagram'dan. Çalışmıyor. Heh, göstereyim arkadaşlar. Ee, şöyle. Mesela şey yapmak için hmm, burada da ise arkadaşlar bize güç veriyor. Her e, şeye canlılara tek atıyoruz. Bakın güç de geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen bir tane canlı bulalım. Ne bulabiliriz? Gidelim madene. Canımız zaten hemen artıyor. Bir canlı istiyorum sadece. Hiçbir şey yok. Neyse ben yine alayım bu kılıcımı. Hiç canım gitmedi. Ama zaten vuracaktım ona, neyse. Heh, bakın var burada. Nerede? Heh, bakın zombi. Şimdi ben buna vurduğumda bakın canım gitmiyor. Ben şimdi buna vuracağım. İzleyin. Ve tek tek atacağım. Gördünüz mü? Tek attım. Bu da güç şeyi. Bakın bu kadar şey var. Beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.